Ailemiz İstanbul'da ama Sinop kökenli, hemen Gelincik Mahallesi'nden bir aile. Uras Çağrı bebeğimiz gördüğünüz gibi. Bugün özellikle sizlerin karşısına çıkabilmek için sabah uçağıyla geldi ve İstanbul'a geri dönecekler. Uras Çağrı bebeğimize, bebeğimiz şu anda doksan günlük S M A tip bir teşhisi konmuş durumda. Bugünkü bir araya gelişimiz, Esnaf Sanatkarlar Odası Başkanımız, Esnaf Sanatkarlar Kredi Kooperatifi Sinop Bölge ve e, Genel Yönetimde bulunan Sayın Gürsel Öz ve e, yine Esnaf Sanatkarlar Odalar Birliği e, adına e, arkadaşlarımız da destek için buradalar. Maalesef e, Türkiye gerçeği S M A tip bir hastalığı bir ailenin kendisinin altından kalkamayacağı bir olay. Başta Sinop on beş Eylül Gazeteciler Cemiyeti olmak üzere Sinop'taki tüm siyasi unsurlar, demokratik kitle örgütleri ve meslek odalarını e, biz bugünden itibaren e, bir seferberlik çağrısı için bugün bir araya geldik. E, Uras bebeğimiz doksan günlük, İlk üç ayını tamamlamış vaziyette. Önümüzdeki üç ayı çok kıymetli. Kas sıkıntısı yaşamaması için ve biz e, kampanya dönemi boyunca ailemizin ihtiyaç duyduğu yurt dışındaki tedavi giderleri için ihtiyaç duyulan korkunç gelebilir rakam ama biz bu rakamın altından kalkacağız. seksen milyon lirayı bir lira, iki lira, beş lira, yirmi lirayla bir araya getireceğimize inanıyoruz. Katılımınız için teşekkür ediyorum.
Uras bebek bizim bebeğimiz. Herkesi gücü nispetinde yardımlara davet ediyorum.
Evet Gürsel Başkanım.
Evet, değerli arkadaşlar, Cengiz Başkanımın davetiyle buraya geldik. Bu güzel bebeğin bu üzücü hastalığa yakalanmış olması bizleri de çok huzursuz etti. Çünkü başkanımın dediği gibi bu yavru bizim yavrumuz, hepimizin yavrusu. Biz de esnaflar olarak, Sinop esnafları olarak tüm gücümüzle bir kampanya düzenleyip bu kampanyada bebeğimize elimizden gelen desteği vermeyi taahhüt ediyoruz.
Sinop halkı merhametlidir. Yani Uras bebek hepimizin bebeği. Gücümüz ölçüsünde biz de üyelerimize duyurarak yardımcı olmaya çalışacağız.
Uras Çağrı on dört Temmuz günü dünyaya geldi. Tabii ki her aile gibi biz de onun dünyaya gelişine çok sevindik. yedi günlüktü ilk bize dediler ki S M A şüphesi var. Biz hiç yakıştıramadık. Çünkü bizde genetik geçişli bir rahatsızlık olmadığını düşünüyorduk. Ama yüzde ikilik bir oran vardı ve bu bizim başımıza geldi. on dört günlüktü. S M A teşhisi konduğunda gerçekten eşimle ben bu durumu nasıl kaldıracağımızı bilemedik.
Çok zor bir gündü bizim için. O gün eşim de hatta böbrek taşı için hastaneye yatacaktı. Yapayalnızsınız. Ve benim zaten annem de yok. Hani bir de çocuğumu kaybetmek istemiyordum. Bu hastalığın ciddiyetini de biliyordum, korkunç. Maddi boyutunda normal sıradan çalışan bir aileyiz biz. Yani benim ailemin kaldıracağı bir yük de bir yük değildi. Ne yapacağımızı düşündük. Önümüze bir sürü prosedür çıktı. Bunlar, Uras için bunları yerine getirdik. Ve getirmeye de devam edeceğiz. Uras çok küçük ve hastalığının boyutunu gerçekten bilmiyor. Ve e, bu Türkiye'de alınan Spinraza ilacımızı alıyoruz ama o onun için gerçekten çok zor ve acılı. Belinden alınıyor, narkoz veriliyor. Hani onun öncesinde dört saat zaten aç kalıyor. O süreç bizim için o kadar zor ki. Yani sanki onun canı değil de benim canım yanıyor. Bütün organlarımın yandığını hissediyorum o acı çekerken. Aç kaldığında. Çünkü çok küçük, on yedi günlüktü. Affedersiniz. on yedi günlük bir bebeğin dört beş saat ya da altı saat aç kaldığını düşünün. Kucağınızda lokma kadar içeri verdim. Baygın geldi zaten kucağımda. Yani gerçekten çok zor.
Tamam.
Ve aynı zamanda biz zamanla yarışıyoruz. altı aydan önce ilacı almamız lazım ki çocuğum şifasına kavuşsun. Yani Uras çok küçük dediğim gibi. Uras'ın herkesin desteklerine ihtiyacı var. Ve çok geç olmadan bizim ilacımıza kavuşmamız lazım. Onu da kaybetmek istemiyorum. Hani böyle sabah kalktığımda başına bir şey gelecek mi? Kaslarını kaybetti mi? Her sabah bu kaygıyla ve korkuyla uyanıyorum. Yani herkesin destek olmasını bekliyorum. Dediğim gibi Uras çok küçük ve onun hani her annenin istediği gibi, diğer çocuğum gibi hani onu da parka götürmek istiyorum. Okula gitsin, yaşıtları gibi yaşasın istiyorum. O yüzden herkesin desteğini bekliyorum. Çünkü benim ailemin çalışarak yapabileceğimiz bir maddi güçte bir maliyet değil. Çok üstümüzde.
Evet, şey mi?
Öncelikle hepinize teşekkür ederim. Ee, bizleri burayı kabul ettiniz. Ee, gerçekten Uras Çağrı on dört günlüktü. S M A tip bir kas hastalığının tanısını aldığında. Ee, Gonca bunu bir alabilir misin? Al, Gonca. Uras Çağrı on dört günlüktü. S M A tip bir kas hastalığı tanısını aldığında. Eşimin de bahsettiği gibi on yedi günlükken ilk Spinraza ilacımızı almış olduk.
Ta-
Ee, gerçekten aile olarak e, zor durumdayız.
Tamam.
Desteklerinizi istiyoruz, bağışlarınızı istiyoruz. İnşallah altı ay olmadan önce bu ilaca kavuşursak evladımda herhangi bir problem kalmayacak. Kas kaybı yaşamayacak. Zaten en son fizyoterapiye gittiğimizde de burası şu anlık sağlık durumunun iyi olduğunu ama zamanla yarıştığımızı söyledi. Ee, lütfen bizlerden yani desteklerinizi, sadakalarınızı bizlerden esirgemezseniz çok sevinirim. Ee, hepinize teşekkür ediyorum tekrardan. Uras'ın çok vakti yok. Bizim için kötü tarafı bu. Keşke benim elimden gelseydi. Bunu da yapamıyoruz. Desteklerinizi istiyorum. Hepinize teşekkür ederim. Allah razı olsun hepinizden.
Değerli izleyenler, değerli Sinoplular, anneler, babalar, kardeşler. Bu kent için yıllardır mücadele eden bir basın mensubu, bir kardeşiniz olarak sizlere sesleniyorum. Binlerce sorunlarınızı yıllardır dinledik, dinliyoruz. Dinlemeye de devam edeceğiz. Biliyorsunuz biz gazeteciler bir şey istemeyiz. Toplumdan bir karşılık beklemeden hizmet ederiz. Ettik, etmeye de devam edeceğiz. Ama bugün sizden bir şey istiyorum. Anneler, babalar, kardeşler, bütün Sinoplular. Sinoplu bir yavrumuz. Yavrumuzun size, her birinize ihtiyacı var. Damlaya damlaya göl olur mantığını unutmayın lütfen. Bu hepimizin sınavı. Sadece ailenin değil. Bu bütün Sinop'un sınavıdır. Bütün ülkenin sınavıdır. El birliğiyle bu yavrumuz için gerekli meblağı toplayacağız ve onu sağlığına kavuşturacağız. Lütfen unutmayın. O, bu olay onun sınavı değil, hepimizin sınavıdır. Hepimiz bu sınavdan geçeceğiz el birliğiyle. Sizden bunu talep ediyoruz, istiyoruz. Hiç bu zamana kadar bir şey istemedik ama artık istiyoruz. Bu yavrumuzu el birliğiyle ayağa kaldıralım.